Selamünaleyküm arkadaşlar. Tavukların Dünyası kanalından hepinize kucak dolusu sevgiler. Bugün yeni bir video ile yine karşınızdayız. İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyi olmaya çalışıyoruz. Sıcaklarda perişan olduk arkadaşlar. Kümesin kalan kısımları vardı biliyorsunuz. Kapılar eksikti. En üst katın, üçüncü katın tünekleri eksikti. Bugün tüm gün bu sıcakta inanın bütün kapılar, bütün telli, bütün tünek hepsini bitirdim. Şimdi ne yapıyoruz? Kümesimizi ilaçlayarak kümesimizin açılışını yapacağız. Direkt ilaçlayalım. Zaten yazın başındayız. Yeni havalar ısınmaya başladı. Sıkıntı yaşamadan derhal ilaçlama yapacağım şimdi. Öncelikle iki aşamalı bir ilaçlama yapacağım arkadaşlar. Bir sıvı. Şimdi bunun ben markasını söylesem hani bir şey ifade etmez belki ama Almanya'da kaldığım için biliyorsunuz. Bu böcek, bit, pire vesaire hepsine iyi geliyor. Öncelikle bununla bir sıvı olarak ilaçlayacağım. Daha sonra da Caniper var. Hepinizin bildiği. Ben de Türkiye'den getirdim bunu buraya. Caniper'i de altlarına talaşla beraber karıştırıp atacağız. Ondan sonra emin olacağız. Ve bunu küçük bir pet şişenin içine koyup ağzını delip tavuklara da Caniper'le ilaçlayacağız arkadaşlar. Şimdi aşama aşama başlayalım. Şundan çok az bir şey bunun içine dökeceğiz. Bakın hemen bembeyaz oluyor. Bu buna yeterli arkadaşlar. Çok az bir şey. İlaç bu. Gördüğünüz hemen beyazlıyor. Şimdi sizlerle hem kümesi paylaşayım hem de kümes ilaçlaması nasıl olur bunları bir bir sizlerle paylaşalım arkadaşlar. Bakın bembeyaz oldu su, görüyorsunuz değil mi? Bu bana yetecektir. Normalde tabii ki daha profesyonel, içine hava basmalı. Sırtınızda takın çantanızı, girip bu şekilde yapabilirsiniz ama kümesim zaten ufak biliyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar benim için yeterli olacak. Ben kümesi hiçbir yerine daha talaş serpmedim. Olan yerleri de temizledim. Bu yeterli şu anda. Maske takıyorum neden? Sadece kokusu için arkadaşlar. Bunu şimdi sizler yaparken tabi tahta kümesler kullandığınız için genelde tahta köşeleri, tamam mı arkadaşlar? Komple köşelere yapıyorsunuz. Bu hayvanlar bunun kokusuna gelmiyorlar arkadaşlar. Şöyle serptik, yetiyor. Bu arada görüyorsunuz kümesimizi de bitirdik. Bütün kapılarımızı taktık arkadaşlar. Bütün telleri yaptık. Şu anda akşam vakti oldu.
Akşam vakti oldu. Akşam olmak üzere yani. Burada şu anda saat 9. Tavuklarımız görüyorsunuz hala dışarıdalar. Bunun tavuklara hiçbir zararı yok arkadaşlar. Yani onu da size söyleyebilirim. Ben bundan suyun içindeki şeyden çok az ölçüde karıştırıp tavukların kanat altlarına da sıkıyorum bazen. Caniperle de yapabilirsiniz bunu ama bunlar normalde dikkat etmek gerekiyor. Bunların birçoğu yapılmaz yani. Birçoğu sıvı olarak hayvan kanatlarının altına sıkılmaz. Bu konuda sizi yanlış yönlendirmek istemem. Ama ben bunlardan diyorum ya çok az ölçüde katıp içine hayvanları ilaçladığımı da bilirim. Hiç de bir şey olmadı yani. Şöyle. Bu çok etkili bir ilaç. Şu anda sert bir kokusu var arkadaşlar. Bizi bayağı bir şey yapıyor yani. Şöyle şunları bir sıkalım. Evet. Yani zor bir şey değil. Ben şimdi sizlerin gözünün önünde buraları yapıyorum. Diğer karşı tarafta iki yer var. Oraları da yapacağım. Evet. Şimdi altta civcivler var. Ben onların yerlerini değiştireceğim. Şu bölümleri yapayım. Bu arada. Evet. Bunlara yeterli geliyor arkadaşlar. Bunlar zaten ilaç şey yapmıyor. Bu ilacın kokusu o hayvanları kaçıran buradan. Şöyle. Şurayı da yapalım. Şöyle köşeler. Şimdi biz iki aşamalı yapıyoruz. Ne yapıyoruz? İşimizi garantiye alıyoruz arkadaşlar. Bu hiçbir şey değil yani. Şimdi bakın, ızgaralı olanlara ne yapacağız? Tavanın üzerine caniper serpeceğiz. Tavanın üzerine. Yeterli gelecektir arkadaşlar. Hiç şüpheniz olmasın. Şöyle dışarı alayım oğlum seni. Şuradaki tüneyin üzerini de yapalım. Hadi oğlum benim, hadi. Şöyle.
Evet. Şimdi öncelikle biraz şöyle talaş atalım içlerine. Her bir bölmeye şöyle talaş atıyorum. Şimdi biraz sonra ne yapacağım? Bir çay bardağı caniper getireceğim arkadaşlar. Her bir bölmeye attığım talaşın içine bir çay bardağı caniperi karıştıracağım. Onu yoğuracağım arkadaşlar. Onunla beraber komple kümeslerin altlığı ilaçlanmış olacak Allah'ın izniyle. Şöyle. Evet. Bu işler maalesef göründüğü gibi değil arkadaşlar. Kolay olmuyor. İnanın yani şu teller en gıcık işti. En çok zorlayan iş bu tellerdi. Yani bütün kümesi yaptım. Şu telleri yaparken yorulduğum gibi yorulmadım. Allah sizi inandırsın. Güzel. Şimdi ortaya yere en son yapacağım. Şöyle bir dursun. Caniperi bir alayım oradan oğlum. Eliniz fazla temasta olmasın bununla arkadaşlar. Elinize mutlaka eldiven giyin. Ve bu ilaçlamayı yaptıktan sonra da bakın şöyle birer çay bardağı döküyorum. Yani bu şekilde yaparsanız inanın hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Yazın başında ve yazın ortasında bu işlemi yaptığınız zaman arkadaşlar inanın kışa bile size yetecektir yani. Size bunu net söyleyebilirim. Ne yapıyoruz şimdi? Şimdi bu attıklarımızı evet bitti. Burası bitti.
Evet. Tabi tozuyor. Caniper tozuyor bu arada. Kümes ilaçlamak gerçekten çok önemli. Kümeslerde temizlik biliyorsunuz bizim birinci kuralımız. Olmazsa olmazımız kırmızı çizgilerimiz. Temizlik en önemli olay arkadaşlar. Çünkü birçok hastalık hayvanlarda birbirine dışkı yoluyla bulaşır. O yüzden kümeslerinizi her zaman temiz tutun. Evet, şurayı da bir tarayayım ben. Evet. Şimdi bütün işlemi size göstere göstere yapıyorum arkadaşlar. Şimdi şuradaki fındıklarımızı, bunların sularını yeni değiştirmiştim. Şuraya bir yem vereceğiz. Geçin bakayım. Geçin bakayım, geçin bakayım. Geç. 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 Hadi. Hadi geç bakayım. Heh. Onları aldık oraya. Şimdi şu şöyle dursun. Şimdi. Evet. Bunları an be an sizle paylaşıyorum arkadaşlar. Hep çünkü her şeyi yaptıktan sonra paylaşıyordum. Ama görün istedim ki nasıl eziyet çektiğimizi. Yani bunların hayvanlara hiçbir zararı yok arkadaşlar. Bunları hayvanlar buradayken de yapabilirsiniz gayet sakin bir şekilde. Burada oldukları için şimdi. Bu da bir günde olan şeyler yani arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Şuradan şöyle alayım. Talaş almam lazım oğlum. Evet. Şimdi şunu da atıyoruz. Evet. Şimdi şuradaki arkalarımızı da bu tarafa alalım. İnşallah sorunsuz hallederiz bunu. Çünkü burada bayağı çok var. 8 tane var. Gelin bakayım.
Geç. Geç, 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 geç. Geç. Sizi temiz yere gönderiyorum. Geç kuzum benim. Geç. Hoppala. Gel. Evet, bu horoz. Görüyorsunuz. Gel. Şimdi şu suyu da yeni değiştirmiştim ben. Şu suyu da şunlara vereyim. Şu yemlerini de vereyim. Şöyle dursun. Evet arkadaşlar. Buralar bildiğiniz gibi temiz yani. Bunlar daha bir gündür burada. Bir şey yok altlarında. Kabasını da zaten ara ara alıyoruz. Şöyle. Evet. Su. Şimdi ilaçlamalarımızı yaptık. Kümesler nasıl olmuş arkadaşlar? Beğendiniz mi? Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İzliyorsunuz, Allah razı olsun. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Evet, bölmelerimiz hazır. Şimdi şuraya atacağım. Ve şu bölmeye atacağım. Evet.
Şimdi yani bu baştan aşağı bir ilaçlama arkadaşlar. Biraz sonra hayvanlarımızı da ilaçlayacağız. Evet. Şimdi şu ortaya da atalım talaşları. Geriye oğlum. Buraya neden attım? Bura tüneyin altı. Buraya pisliyorlar arkadaşlar. Buraya talaş biraz bol olsun. Evet. Şimdi ne yapalım? Hayvanlarımızı içeri alırken tek tek bir de hayvanlarımızı ilaçlayalım. Bunları da sizlerle paylaşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hayvanlarımızı ilaçlıyoruz. Hayvanlarımızı nasıl ilaçlıyoruz? Caniperi koyduk böyle bir küçük su şişesinin içine. Ucunu deldik arkadaşlar. Bakın kanat altlarına, tamam mı? Şöyle bir sıkım bu kanada, öbürünü de şöyle yapıyoruz. Bitti arkadaşlar. Allah'ın izniyle ondan sonra bir şey olmayacaktır. Gel oğlum, gel, gel. Heh.
Şimdi cüce koşunlar bitti. Şuradan Seramay arkalara geçelim. Şencan gel oğlum, gel oğlum, gel. Hemen hemen hemen. Dur oğlum, dur oğlum. Tamam. Bizi böyle uğraştırıyorlar ama bunlar hepsi bunların sağlığı için. Korkma korkma, gel gel buraya gel. Geç, seninle işim bitti. Şunu yaptık mı? Yok. Evet. Çıkalım çıkalım. <coughs> Çıkalım. Oh. <coughs> Şimdi <coughs> bu iş maalesef böyle. Arkadaşlar. Bu iş gördünüz değil mi? Her tarafımız mahvoldu. Şu ellerimi hemen yıkayayım ben. Yani gözünüze gözünüze gelmesin, Allah muhafaza. Bu ilaçlar yani. Şimdi arkadaşlar kümesimizi komple önce sulu ilaçlama yaptık. Ondan sonra ne yaptık? Altlarına serdiğimiz talaşlara komple caniper serptik. Ve kalktık hayvanlarımızı tek tek yakaladık. Onların da kanat altlarına caniper sıktık. Civcivlere kesinlikle kanat altlarına ilaç sıkmıyoruz. Kesinlikle. Onların altlık talaşlarına caniper serpmeniz yeterli gelecektir.
Tavalı besliyorsanız tavanın üzerine pislik yaptıkları yere serperseniz caniperden yeterli gelecektir arkadaşlar. Bu ilaçlamayı mutlaka ve mutlaka yapın ki hayvanlarınız bitlenip kümesinizi bit basıp ondan sonra sıkıntılar yaşamayın. Kümes ilaçlaması baştan aşağı bu şekilde oluyor. Bayağı bir yorucu iş. Ben hızlı yapmaya çalıştım elimden geldiği kadar. Tabii ön hazırlığımı yaptım, ön temizliğimi yaptım, altları falan komple aldık. İnşallah biz de bir sıkıntı yaşamayız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.